Ceza sahasına doğru yerden şimdi Hakan Sneijder, Sneijder kaleye baktı. Sneijder ve gol! Sneijder müthiş bir gol!
İşte bu.
Mükemmel bir gol! Sneijder cezayı ön çizgisi üzeri müthiş bir ayak içi. Wesley Sneijder mükemmel vuruyor ve mükemmel bir gol.
Bravo oğlum.
Galatasaray forması altında ilk golünü attı. Yarım saatten fazla süre var. Bu gol takımı ayaklandıracak. Wesley Sneijder dakika 58.
İşte bu.
Galatasaray farkı 1'e indiriyor. Gol Sneijder. Dani'nin pası ceza sahasına doğru Drogba kafayla indirdi. Gol pozisyonu karşı karşıya. Direkten gol! Gol! Gol!
İşte bu.
Burak Yılmaz Umut vurdu.
Çak abi.
Amrabat yapıyor ortayı ceza sahasına doğru. Savunma karşıladı ikinci hamle. İçeride elle oynama itirazları var. Hakem devam ettiriyor pozisyonu.
Vermiyor.
Burak kafayı vuruyor.
Gol!
Ve gol!
Gol!
Ve gol!
Gel abi.
Ve gol! Ve gol! Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! Burak Yılmaz golünü attı. Fatih Terim şu anda tribünde.
İşte bu.
Galatasaray teknik heyeti orada. Sağ kenarında teknik direktörü yok ama milyonlar var. Ruhu var. Galatasaray taraftarının inanılmaz bir duygu. İnanılmaz. Real Madrid maçında 3-2'ye getirdik. Bu maçta niye getirmeyelim dedik. Burak Yılmaz'ın attığı golle Galatasaray geri döndü. Şimdi Sneijder ceza ön çizgisi üzerinde duvar pası geldi.
Hadi oğlum.
Ceza sahası içinde Burak pasını veriyor. Gol pozisyonu. Selçuk kaleye baktı. Selçuk gol! Gol!
İşte bu.
Gol! Gol! Selçuk, Selçuk İnan, Burak Yılmaz, Galatasaray AŞ. Galatasaray 4-2 önde. Burak Yılmaz'ı, Selçuk İnan'dı. Galatasaray işi bitirdi. 79. dakika Galatasaray 4, Orduspor 2. Mükemmel bir ayak içi. Mükemmel bir ayak içi.
Muhteşem.
Kaleci Fornezzi döndü arkadaşlarına. Ben ne yapayım diyor. Galatasaray 4-2 önde. Galatasaray 4-2 önde. Şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom
Atkı şov.